Ee, İlk hobi olarak yaklaşık kırk metrekare bir alanda başladım. Bugün geldiğimiz noktada Allah'a şükürler olsun yaklaşık dört bin metrekare kapalı alanımız var. iki bin metrekaresi tamamen fide üretimi ile ilgili. Diğer iki bin metrekaresi de ürettiğimiz fidelerin sebze yetiştiriciliği ile ilgili üretim yapıyoruz. Şimdi e, bin beş yüz, şey, bir buçuk milyonluk bir kapasitemiz var e, fide adet olarak. E, biz otuz çeşide yakın ürün üretiyoruz. E, bölgeye yakın ürünler dediğimiz ata tohumundan ürünler de üretiyor, üretiyoruz. Antalya'da üret-, üretilen, ticari yapılan hibrit grubu ürünler de üretiyoruz. Yaklaşık bu, bunları dört yıldır e, aktif olarak yapıyoruz. Tabii, şimdi ata tohum olarak bizim genelde bu bölgemizde Tokat yerli domatesle Tokat yerli biberimiz etkin. Diğer gruplarda e, şu ana kadar e, yaklaşık bir altı yıldır çalışmamız var. Şu ana kadar e, o sağlam ürün dediğimiz, yani gerçek ata tohumu ürünlere rast, rast gelemedik. Ama domates ve biber olarak şu anda çalışmalarımız var. Yaklaşık geçen yılda biz e, ürettik. Geçen yılda Tokat ve Tokat'a yakın iller olan, e, hatta hatta Akdeniz bölgesine kadar gönderdiğimiz, e, İzmir'e kadar gönderdiğimiz ürünlerimiz oldu ata tohumundan. Bizim bu bölgede şu üretimi bizim yapmamız bu bölgeye artı avantaj sağlıyor. Nedir artı avantaj? Nakliye yok. Ee, İşte ulaşımda olan sıkıntılar yaşanmıyor. Ee, bir de direkt üretimden direkt üreticiye yansıyor. Yani bölge biliyorsun tarım bölgesi. Yani bunun için ekstra bir şey yok. Bir de üretim maliyetleri bizde e, biraz daha minimum, düşük e, üretebiliyoruz. İnsanlar da düşük e, oranda fiyatlar alabiliyorlar yani fidelerimizi tercih edebiliyor, alabiliyorlar. Bunu biz e, bu bölgede hem yetiştirici hem de bu işin pazarlamasını yapan arkadaşlar gelip bizden e, talep ediyorlar, alıyorlar. Biz bu fideyi burada ürettiğimiz için öyle fazla bir afakı fiyat farkı olmuyor. O bir avantaj yani. O gerçekten bu bölge için çok büyük bir avantaj. E, Şubat on beşte başlayan bir maratonla e, bu seviyeye geldik. Şu anda hasada başladık. Şu anda fide e, dikicileri bizden <clears throat> fidelerini almaya başladılar.